Akdeniz'de su yutmaya pek meraklılar. Madem öyle sıradaki gelsin. Dün Kıbrıs Barış Harekatı'nın kırk altıncı yıl dönümüydü. Türkiye yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte başlayan harekatla adanın Yunanistan'a bağlanma planını berhava etti. on beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte Atina'nın desteğiyle Nikos Sampson'un Kıbrıs'ta yaptığı darbeyi müteakip iş bu plan hayata geçirilmek istendi. T S K'nın Barış Harekatı'yla Kıbrıs'taki Rumlar ve Yunanistan hükümeti nakavt oldu. Türkiye'mizin Kıbrıs'taki zaferi bin dokuz yüz altmış yedide askeri darbeyle Yunanistan'da yönetime el koyan Albaylar Cuntası'nın da sonunu getirdi. Bir başka deyişle T S K'nın Kıbrıs Barış Harekatı Yunanistan'ın demokrasiye dönüşünü de sağlamış oldu. Yunanlılar kırk altı yıldır Kıbrıs konusunda muhtelif yalanlar eşliğinde düzenbazlıklarını sürdürürlerken işte bu gerçeğe de gözlerini sımsıkı kapatıyorlar. Kana bulanmış görsel. Bunlardan biri de şu anda Yunanistan'ın başbakanı olan Kiryakos Miçotakis adlı mendeburdur. Dün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti topraklarını kana bulanmış şekilde gösteren bir görsel paylaştı Miçotakis. Kıbrıs Barış Harekatı'nı istila diye niteleyerek Kıbrıs'ın yarası kırk altı sene sonra kanamaya devam ediyor dedi. yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört öncesindeki yıllarda Kıbrıs'ta sistemli katliamlar yapan Rumlardır. Örneğin bin dokuz yüz altmış üçte Kanlı Noel diye bilinen üç yüz altmış dört Kıbrıs Türk'ünün öldürüldüğü dehşetengiz katliam hafızalara kazınmıştır. bin dokuz yüz yetmiş dörtte harekatın başlamasıyla birlikte adadaki Türkleri hunharca katleden yine Rumlardır. Toplu mezarlar kırk altı yıldır gözlerimizin önünden gitmiyor. Hakikat böyleyken şu Miçotakis kahpesinin paylaştığı o görsele atfen Kıbrıs Rum kesiminin kana bulanmış bir biçimde gösterilmesi fevkalade isabetli olacaktır. Madem öyle gel böyle. Son dönemde özellikle Doğu Akdeniz bahsindeki gelişmelerle birlikte Yunanistan'ın küstahlıklarında artış gözleniyor. Tehditler, meydan okumalar falan boş yapan bir sürü resmi lakırdıları gösteriyor ki kaşınıyorlar. En güncel kaşınmaları da şu. Yunan medyasından Tanea'da dört gün evvel yayınlanan Atina'dan Şahmat Hamle başlıklı bir habere göre Yunanistan, Türkiye-Libya Anlaşması'nda yer alan koordinatlar içindeki bölgelerde arama, sondaj vesaire yapmaları için yabancı şirketlere ihale yoluyla ruhsat verme hazırlıklarına başlamış. Yani nedir? Yunanistan, Türkiye ile Libya arasında yapılan deniz yetki alanlarına ilişkin anlaşmayı, mutabakatı hiçe saymaya yelteniyor. Yaptıkları dile getirilen o hazırlıkları hayata geçirirlerse Türkiye'den karşılıklarını hak ettikleri şekilde alacaklarına kuşku yoktur.
Demek ki Atina'da su yutmaya pek meraklıdır. Aynen. Olay yerinden papucun pahalı olduğunu görünce erkenden tüyen İtalyanlarla özellikle Fransızlar gibi. Akdeniz'in derin suları. Fransa'nın şu playboy kılıklı Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Hafter'in yenilgisinden sonra Türkiye'ye carçurt etmişti ya. Sonra çark edip Hafter'i desteklemiyoruz diye trajikomik yalanlar da fışkırtmıştı. Ondan bir sahne evvelinde ise Doğu Akdeniz'in gizli kalmış su topu maçlarında Fransızların fazla su yutmuş olması bu Emmanuel'e kafayı yedirtmiş. Miçotakis Macron'a Doğu Akdeniz'de başınıza ne geldi diye sorsa mesela hadiseyi öğrenecektir. Ama velakin Yunan Başbakanı ne yapıyor? Haddini aşan laflar ve kimi hazırlıklarla adeta gelin bizi kaşıyın diyerek yirminci yüzyılda örnekleri görüldüğü üzere su yutmaya nedenli meraklı olduklarını gösteriyor. Kahire'nin kilisecileri de kaşınıyor. Kaşınanlar ve su yutmaya meraklılar liginde darbeci El Sisi'nin Mısır'ı da pek heveslidir. Libya'nın doğusundaki kimi kabile emirlerini, şeyhlerini Kahire'de ağırlayıp gösteri yapan El Sisi, aklınca Trablus'taki meşru hükümete ve Ankara'ya meydan okuyor. Resmen ve alenen boş yapıyor. Mısır, Libya'ya askeri güç gönderirse şayet destekledikleri C I A'nin yetiştirmesi Hafter gibi zalim El Sisi'nin askerleri de günlerini görecektir. Bu arada El Sisi'nin müftüsü Şevki'nin Ayasofya'nın cami olması kabul edilemez diye konuştuğunu da not edelim. Hık demiş Yunanlı papazların burnundan düşmüş gibi. Tamer Korkmaz.